Merhaba, bu videoda sizlerle birlikte Titanic veri seti üzerine bir Random Forest modeli kurup hangi özelliklerin yolcuların hayatta kalıp kalmamasını tahmin etmede ne kadar etkili olduğunu, yani Feature Importance'ı inceleyeceğiz. İlk olarak Pandas kütüphanesiyle veri setimizi yüklüyoruz. Bu verimizi de Kaggle sitesinden alıyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım, oradan inceleyebilirsiniz. Ardından bu veri setine yolculara ait sınıf, yaş, cinsiyet, kardeş ve eş sayısı gibi çeşitli bilgileri tanımlıyoruz. Modelimizi eğitmeden önce bazı ön işlemler yapmamız gerekiyor. Yani eksik olan yaş ve liman verilerini uygun şekilde doldurduk. Ayrıca cinsiyet ve liman gibi kategorik değişkenleri sayısal formata çevirdik. Çünkü makine öğrenmesi algoritmaları bu tür verileri doğrudan işleyemez. Daha sonra hedef değişkenimiz olan survival sütunu, yani kişinin hayatta kalıp kalmadığını Y olarak tanımladık. Diğer değişken ise giriş verilerimiz, yani X oldu. Ardından burada veri setimizi train ve test olarak ikiye böldük. yüzde seksenlik kısmı train, yüzde yirmilik kısmı test olarak tahmin yapabilmek için. Ardından modelimizi yüz ağaçlık bir random forest modeli kurduk. Bu model hem yüksek doğruluk sağlıyor hem de bize hangi değişkenin tahmin sürecinde ne kadar etkili olduğunu verebiliyor. Modeli eğittikten sonra Feature Importance özelliğiyle her bir değişkenin önem düzeyini elde ettik ve bunları bir tablo halinde sıraladık. Sonuçlar aşağıda gördüğünüz üzere en önemli özellikler sırasıyla cinsiyet, bilet ücreti ve yaş olarak çıktı. Bu modelin kadınlar hayatta kalma şansının daha yüksek olduğunu öğrendiğini gösteriyor ki bu Titanic'in gerçek etkisiyle de hikayesiyle de uyumlu. Son olarak bu önem değerlerini bir grafikle gö- görselleştirdim. Bu bar grafik bize hangi değişkenin daha baskın olduğunu sezgisel olarak anlamamıza yardımcı oluyor. Bu analiz sayesinde veri bilimi projelerinde sadece model kurmanın değil, aynı zamanda modeli yorumlamanın da ne kadar etkili olduğunu görmüş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.